Duyduğuma göre Selim abi bana meydan okumuş Gamee uygulamasında. Şimdi o meydan okumayı bir izleyelim.
Cem, sana meydan okuyorum kardeşim.
Evet abicim, çok büyük bir hata yaptın. Şimdi senin skorunu geçiyorum. Selam millet, ben Cem. Bugün size Gamee uygulamasını tanıtacağım. Kendisi Google Play Store'dan ve Apple'ın App Store'undan indirebileceğiniz ücretsiz bir uygulama. Oyun içi satın alma falan filan hiçbir şey yok. Ee, bir nevi sosyal ağ gibi düşünün arkadaşlar. Arkadaş ekleyebiliyorsunuz. İşte skorlarınızı paylaşıyorsunuz falan filan. Şimdi Selim abi bana meydan <laughs> okumuştu hatırlarsınız. Meydan okumasından önce ben size hafifçe bir tanıtayım. Ondan sonra onun skorunu geçeceğiz. Abi bak, çok beni gaza getirdin. Her neyse, şimdi Facebook'la ya da herhangi bir şeyle giriş yapabilirsiniz ya da sıfırdan bir profil oluşturabilirsiniz. Ben Facebook'la giriş yaptım. Burası feed kısmı. Burada diğer arkadaşlarınızın yüksek skorlarını görebiliyorsunuz. Hatta şurada gördüğünüz üzere ben Selim abiyi çoktan geçtim. Kendisi sekiz puanda kalmıştı. Yazık. Ama <laughs> ulan adamla bayağı dalga geçtik. İşte burada başka nelerimiz var abi? Bayağı oyun var. Ee, bu oyunlar tabii ki e, çeşit çeşit ve mobil oyunlar. Yani bilgisayarda olan bir uygulama değil. Özellikle şurada bir Snake var abi. Bu Snake benim Nokia'da zamanında bayağı bir oynadığım oyun. Onu da koymaları güzel olmuş. Feed kısmı böyle. Games kısmında işte bütün oyunları, öne çıkan oyunlar var ve kategorilerden bütün oyunları görebilirsiniz. Onun dışında Rankings kısmı var. En yüksek skoru alanlar diye. Bunların da hepsini ben geçmeye çalışacağım tabii ki. Ancak son olarak da Friends kısmı var. Buradan arkadaşlarınızı ekleyebilirsiniz. Hatta şöyle bir seçenek de var. Burada diğer insanları da görebiliyorsunuz. Yani illa arkadaşınız olmasına gerek yok. Buradan bakıp ekleyebilirsiniz. Eğer e, şey yapmak istiyorsanız, beraber oyun oynamak falan istiyorsanız. Her neyse, bu kadar laf yeter. Şimdi oyunlara geçelim. Oyunlar diyelim. Dur dur. Selim abiye yavaş yavaş acı çektire çektire. <laughs> Acı çektire çektire adamın skorunu geçeceğim. Önce ben bir Snake oynamak istiyorum. Benim küçüklükten oynadığım bir oyun, size söylemiştim. Şimdi böyle yavaş başlar. Bu çok eski bir oyundur arkadaşlar. Böyle yavaş başlar. Şu yemleri yedikçe yılanımız bir blok büyüyor ve e, ne oluyor daha sonrasında? Hızlanmaya başlıyor. Duvarlara çarptığınız anda da oyunu kaybediyorsunuz. Tabii ben bunu saatlerce oynayabilirim. Şöyle on puana kadar oynayalım. Bu arada sizden de istiyorum arkadaşlar. Eğer beni e, bu oyunlarda geçebilecek olan varsa, mobil oyunlarda şeyimdir, iyiyimdir. Bu oyunlarda ben seni geçerim abi, seni anlamam falan diyen varsa tabii ki skorunu paylaşabilir. Zaten ücretsiz abi, indirin şey yapın. İndirin, giriş yapın, oynayın. Özellikle Snake'te e, beni geçecek insan tanımıyorum. Ancak tabii ki şu an ben sonsuza kadar oynarım. Bu videoda üç saat falan sürer. O yüzden e, o, ulan ben ne hava yaptım, böyle hava attım ben çok iyiyim falan diye. Siz büyük ihtimalle geçersiniz beni ama Facebook'tan hatta screenshot olarak da paylaşabilirsiniz skorlarınızı. Şimdi abi şöyle oynayalım. on beşte bitireceğim. on beşte bitireceğim. Yoksa cidden uzun sürer.
Ya bu hani diğer oyunlarda o kadar iddialı değilim. Ama e, bu oyunda iddialıyım. Neden? Çünkü ben üç dört yaşımdan beri o eski Nokia telefonlar vardı. O üç dört yaşımdan beri bu oyunu oynuyorum. Abi on altı oldu. Hadi duvara çarpayım bitsin. Snake güzel bir oyun. Ee, daha sonra bunu paylaşabilirsiniz isterseniz. Ancak biz paylaşmayalım. Şimdi benim hoşuma... Bir dakika mikrofonu şöyle alayım. Hoşuma giden diğer bir oyun Speed Driver. Bu da eski Nokia'larda vardı. Tabii bu gelişmiş bir versiyonu. Arabamız var. Böyle hızlanıyor yavaş yavaş. Hop. Bak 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 kırma kırma abi. Önüme kırma. Tamam önüme kırma. Şöyle çekilin. Gidin çekilin. Kamyonlar var. Abi bak hop hop ulan. Geri zekalı ya. Dur şimdi. Güzel gideceğiz. Puanımız elli şu an. Bak bu oyunda iyi değilmişim. Onu fark ettim. Abi kaç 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 oradan git. Şöyle git git git. Bu oyunda özellikle beni geçme ihtimaliniz var arkadaşlar. Bunda iddialı değilim. O kadar değil. Hop tamam. Şu kamyonda geçelim. Abi bu oyun güzelmiş ya. Bu oyun, ben bunu oynarım. Ben bunu özellikle e, mobil oyunları oynadığımız çok güzel bir mekan var biliyorsunuz. Şimdi <laughs> söylemek istemiyorum. Genelde oraya oturduğunuz zaman telefonu çıkarır oyun oynarsınız. Orada oynanacak oyunlar var. Hop gözünü seveyim. Tamam. Şimdi şöyle çekil çekil. Ulan ya çarptık. yüz elli sekiz puan herhalde fena değil. Yeni yüksek puan. Tamam güzel. Bunu paylaşalım abi. Tamam çıkabiliriz buradan. Şimdi bunun dışında ne var? Going Down diye bir oyun var. O benim çok hoşuma gitmedi. Şimdi Spiky Fish. Bak bunu geç. Şimdi şimdi şimdi. Şu oyunu, şu oyun da güzel. Başka pencereler açılmasa daha güzel olacak. Nerede abi bizim oyun? Ee, ne oynasak? Aynen şu oyunu bir oynayalım. Bu arada oyuna ilk girdiğinizde mesela ben şu an ilk giriyorum. Hemen internetten bir indiriyor. Zaten oyunların boyutu çok küçük. Telefonunuzda yerde kaplamayacak büyük ihtimalle. Şimdi bu oyun nedir? Böyle bu geliyor abi, tamam mı? Bunda bir nevi Tetris gibi düşünün aslında. Şunun arkasına kırmızıyı koyuyorsunuz. Dur hadi gel gel gel. Yok yok sen gelme sen gelme. Sen oraya gel. Bu mavi, sen de oraya gel. Yok mavi değil, yeşil gibi bir renk bu. Sen, sana da şu rengi şey yapalım. Aynı renkler aynı yerlere gelsin yani. Kısacası olay o. Sanırsam üç tane renk geldiği zaman şey, ulan ya o mavi çok işimizi sıkıntıya soktu bizim. Aynen üç tane renk aynı yere geldiği zaman ee, ne oluyor? Onlar yok oluyor tabi. Böyle böyle skor kasmaya çalışıyorsunuz. Hadi tamam, güzel oynuyoruz. Bak Selim abi büyük ihtimalle bunda da geçeceğim. Abicim valla lütfen bana böyle şeylerle gelme. Siz maviler geçin abi, çok güzel. Kırmızı sen gel. Hop lan, Allah kahretsin ya.
Allah kahretsin. Kameraya baktım bu arada. Niye baktıysam. Hop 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 gel buraya. Eyvallah, tamam. Birazdan yanacağız gibi bir his var içimde. Aklım yetmedi lan şunu <laughs> hesaplamaya. Dur dur sen mavi buraya gel. Ee, şöyle. Aynen çok güzel. <clears throat> Abi çok zorlaşmaya başladı oyun. Oğlum sarıyı nereye ko- Yo- yanlış oynadık. Çok yanlış oynadık. Şu kırmızıyı şuraya koy. Sen gel şöyle aynen. Çok güzel çok güzel. Güzel gidiyoruz. Maviyi buraya. Yeşil oraya. Hadi. Ben Selim abi geçtim değil mi? Bak bu oyunda da geçtim. Abi seni böyle acı çektire çektire yeniyoruz. Neyse böyle çok da şey yapmayayım. Adamla aramda <laughs> düşmanlık oluşacak sonra. Bakalım. Ulan hızlanmaya başladı. beş altı tane renk aynı anda gelir mi ya? Güzel. Hadi. Abi renkler şey oldu bu. Beynim yetmiyor şu an bunu hesaplamaya. Siz böyle olun. Tamam. Mavi gel abi sen de. üç tane şöyle birikin. O, oradan yanacağız büyük ihtimalle ya. Oradan büyük ihtimalle yanacağız. Şu an kazanmamın bir yolu var mı acaba? Bence yok. Hala yan... Lan Allah kahretsin. Hop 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 şöyle. Tamam süper süper. Yanmadık. Yanmadık. Ama bir dakika. Abi üstten gideceğiz gibi bir his var içimde ama. Lan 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 ne oluyor? Üstten çok kötü oldu abi. Doldu. Tek blokta gidiyor derken yüz beş puanla bu oyunu da tamamlıyoruz. <laughs> Her neyse bu oyundan da çıkalım o zaman. Şimdi başka bizim oynayabileceğimiz şöyle güzellerden ne var bakalım. Hexatrion'muş biraz önce oynadığımız oyunun adı. Bu öne çıkan oyunlar. Şimdi kategorilere bakalım. Arcade oyunlar var, puzzle oyunlar var ve zıplamalı atlamalı oyunlar var. Şimdi buraya yavaşça geliyoruz. Skipper. Selim abi şimdi senin skoru geçmeye çalışacağım. Bakalım geçebilecek miyim? Flappy Bird'de çok kötüyümdür. Ancak bu oyun ona nazaran biraz daha güzel olmuş oynaması. Abi iki. Hadi bakalım. Selim abinin sekizdi değil mi? Ben yapabildiğim en yüksek puanı yapacağım. Şu hareket edenler ol... Allah kahretsin. Hareket edenler olmasa e, daha güzel olacak. Başlayalım. Sıfırdan başlayalım. Yapana kadar buradayız arkadaşlar. üç yıl sonra falan. Yok ya. Sıfır puanda gider mi bir insan? Ne oldu lan? Ha, tamam. Dur sıfır puanda. Şuradan geçelim. Tamam. bir iki üç. Bütün dikkatinizi buraya vermeniz lazım. dört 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 inenin Allah kahretsin. Abi bu Flappy Bird ne kadar rahatsız edici bir oyun ya. Ya da bu şey Skipper. Bunun adı Skipper abi. Bu Flappy Bird değil. Lütfen karıştırmayalım oyunu. Bir tarafınızdan oyun uydurmayın. Tamam. üçü yaptık. üç. Of.
Ay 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 ay. Şimdi sıfırdan başlıyoruz. Eğer çok fazla olursa tabii ki oraları keserim de. Ben geç, geçiyordum ya. Ben üç dört kere geçtim video dışında Selim abiye. Adamın şeyi tuttu ya. Abi yaptık mı? Yaptık mı? beşte kalıyorum. Orası çok zor ya. Bad day. Aynen, çok kötü bir gün. Yapamadık. Hadi bakalım, bunu halledeceğiz. Bu sefer hallediyoruz. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yapacaksın. Bu penguene benziyor. Bu ne? Bu balık mı ya? Skipper dediği. Bak yine yapamadık ya. Tap. Zaten tepiyoruz yani. Başka yaptığımız bir şey yok. Hadi. bir. Burası kolay. iki de kolay. üç de kolay. dört kolay. Şu oynayan yer çok zor. Oynayan yer çok zor. Abi yapacağız. Bu sefer yapacağız. Bu arada benim apartmanın yanında bir çekiç çakma sesleri falan var. O size geliyorsa kusura bakmayın. Benim komşular biraz sıkıntılı arkadaşlar. Kendilerinin... <laughs> Neyse lan, konuyu oraya getirmeyeyim. Hadi hadi. beş. Hadi oğlum. Yapacaksın. Geçtik mi? sekiz şu an. Vallahi geçtik. Helal olsun. Şu saatten sonra balını oynuyorum. Selim abi seni geçtim. on puanla. Sen sekiz yapmıştın değil mi? Şimdi on beş yapmış falan olma da. Ee, ama benim yüksek skorum da on üçmüş. Burada yazdığı üzere. Artık yapacak bir şey yok. Darısı senin başına diyorum. Hani oynarsan eğer geçerim seni falan gibi iddiaların varsa abi, geçmeye çalış bakalım. Neyse, Skipper'dan çıkalım. Jump Run'da bakalım başka ne oyun varmış. Speed Driver'ı çok seviyorum arkadaşlar. Cidden güzel bir oyun. Ee, bakalım şu Escape diye bir Hamster Escape var. O da güzel bir oyundur. Jump Run'da bu kadar oyunumuz var. Puzzle Logic. Şimdi Puzzle Logic. İnternetim de yavaş, arkada bir şeyler upload oluyor. Şu o bak, Tetris. Game is loading. Oyunun yüklenme süreleri kısa arkadaşlar. Oyunların yüklenme süreleri. Hani şu an gördüğünüz üzere telefona, telefona oranla cidden hemen şak diye iniyor. Dediğim gibi telefonunuzda da çok fazla boyut kaplamıyor. Aynı zamanda da uygulamanın ücretsiz olması ayrı bir olay zaten. Hepinize tavsiye ediyorum. Dediğim gibi oynayıp şey yapabilirsiniz. Beni arkadaş olarak da ekleyebilirsiniz oyunda. Şimdi bu neymiş? Nasıl başlatıyoruz? Bunlar geliyor böyle, çok güzel. Bunu hızlı bir şekilde indiremiyor muyuz? O indirebiliyoruz lan. Bunu nasıl döndüreceğiz peki? Dur sen buraya bir in. Ben şu döndürme olayına bakayım. Abi döndürme olayı yoksa çünkü çok sıkıntı olacak da. Ha tamam, varmış lan, olmaz olur mu? Dur şöyle şöyle in abi. En aşağı kadar in, tamam. O kadar aşağı değil. Oyunun dışına çıkmana gerek yok. Ee, sen de buraya in. İn abi, tamam. Sen ikili geliyorsun. Seni direkt şak diye şuraya indirebilir miyiz? İndirdik zaten. Bu arada ben Tetris'te berbatımdır arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere. Tetris'ten anlamam.
Şöyle in. Tamam. Bir bakalım ama farklı renkler olunca olacak mı? Bir de renkli Tetris. Benim zamanımda bunun renklisi de yoktu lan. Şeydi baya. Böyle ezik gibi. Siyah beyaz. Siyah beyaz da değildi. Arka plan yeşildi, sadece siyahtı. Ha oldu lan. Tamam, güzel. Tetris. Benim en sevdiğim. Ben açardım abi bunu, bak şunu yapardım. Açardım böyle. Canım sıkıldığı zaman. Böyle üst üste koyardım. Ölene kadar. Bunu beş altı kere böyle yapar, sonra uyumaya devam ederdim falan. Dediğim gibi Tetris'e benim aklım yetmiyor arkadaşlar. Yani sekiz yüz yetmiş <laughs> puan yapmışız böyle bir oynamayla. O da güzel tabii ki. Ee, şimdi buradan çıkabiliriz. Bakalım başka oyunlarımızda neler var. Bu arada Rainbow Blocks var. Bak bu da güzel bir oyuna benziyor. Neyse, ona da siz bakın arkadaşlar. Burada milyon tane oyun var zaten. Yapacak bir şey yok. Hepsine tek tek bakmam da mümkün değil. En son olarak da arcade kısmına bakalım. Arcade, lan Snake'i açtık yanlışlıkla. Speed Driver, Spiky Fish. Hey Captain. Hey Captain. O da güzel bir oyuna benziyor. Onu oynamadım. Burada çok, yani arcade kısmında çok fazlasını oynamadım açıkçası. Şimdi ne yapalım? Ee, bakalım. Şuradan featured yok. Arkadaşlar kısmına gelip e, more suggestions, yani önere, yani şöyle bir durum var. Facebook'tan arkadaşlarınızı invite edebiliyorsunuz ya da Twitter'dan aynı şekilde onları invite edip beraber oynayabiliyorsunuz. E, bu, beni buradan bulabilirsiniz. Şu ekrandan beni aratıp, hatta aratma yeri var mı? Galiba yok. Ha varmış lan, tamam. Beni aratıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Ekleyebilirsiniz. Beraber oyun oynarız. Bir şeyler yaparız. Bakalım buradan birini ekleyelim. Bak sapık gibi <laughs> adam ekledik. Şey takip ettik işte. Bakalım bizi geri takip takip edin, takip ederim mantığı. Her neyse arkadaşlar, e, bu kadardı. Bence güzel bir uygulama. İçindeki oyunlar güzel ve şu sosyal iletişim olayı güzel olmuş. Arkadaşlarınıza skor paylaşabiliyorsunuz. Yorum atabiliyorsunuz onların skorlarının altına. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. İndirebilirsiniz. Açıklamada hem iPhone için hem de Android için şeyler var. Linkler var. Oradan indirebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.